Bak şöyle bir ekip arkadaşlar. Ee, Kuzi'nin bunu da şey yapın. Kuzi götten yiyor diye bunu alın şeyini, fotoğrafını. Kuzi'nin ototune'lu sesi. Ee, Jrokez'un yanık sesi. Cyber'ın serseri sesi birleşip bir şarkı çıkarmaları lazım. Klipte de Ali Mert'le de ben oynayacağım. Ali Mert benim sevgilimmiş. Ben oraya planladım baba. Bence on numara olur. Bence on numara olur yani.
Abi kral adamsın, dört yıllık sevgilim geçen süresinde bir erkekle öpüştüğünü gördüm abi. Aldatmış beni, ne yapayım ben şimdi, bana tavsiye versene. Yani dört yıllık sevgilin storiesinde bir erkekle böyle öpüşüyor.
Oo, Yavaş yavaş.
Sen de benim kanala gelip yüz bit atıyorsun. Bu konuyla alakalı.
Atsana bir yirmi bin bit amına
yirmi bin at
<laughs> Harbi yirmi bin attı.
Çevirek amına.
Bence kolpa bu arada. Eğer bu da doğruysa yani ahlak mahlak kalmamış bu Z kuşağında ya, alfa kuşağında. Z kuşağı da değil artık. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama.
Hop oğlum ne oynadım? Gel lan buraya domates. Bırak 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 lan. Allah'ın belası.
Beni o domates.
Aa! Bırakmadı ki. Nasıl oğlum ya?
Say say say.
Ananı
ya. Bir dakika.
Çocuğu kim?
Benim yeşil orospu.
Oğlum ben orospu çocuğu olmuşum.
Ya baba biz niye böyle şeylerle edite çıkıyoruz?
Kırmızı orospu çocuğu kim?
Benim benim.
Benim diyor.
Benimle birlikte başka kim orospu çocuğu?
Oğlum benim ben...
Bağırmayın hanımefendi, bu şekilde bağırmanız size bir şey ifade etmiyor.
Ne oluyor kanka ya?
Bak şimdi. Kardeşim buradaki olayı biz fark etmedik. Çocuk şöyle yapmış. Yayınlara ama ben kaçırdım. Rast ezan, rast ezan. Burada bir akrostişle küfür etmiş.
Ana!
Biz şunu fark etmedik. Ya abi özür dilerim. Amacım kötü değil.
Ananı sikeyim.
Rast ne zaman diye sordum. Rast seviyorum ben. Ama beni banladılar mobların. Kusura bakmayın.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu adam banlanmaması lazım. Bu adam Twitch'te lazım amına koyayım ya.
Ne yazmış burada çakal? Yar.
Ananı sikeyim, buraya da yazmış.
Çakal.
Son kontrollerimizi yapalım abi. Son kontrollerimizi yapalım. Hazır mısın Funky? Şimdi girdik. Şimdi.
Gelmedi gelmedi.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Öpersen olur. Ama saçları
Bana da bana da ya.
Ya ya ben Battlefield mi oynuyorum koyayım ya? Tankların arasında kaldım.
O dümbük bana mıydı?
Evet. Dümbük ne demek lan? Ben yıllardır kullanıyorum. Dümbüğün ne demek olduğunu bilmiyorum.
Genellikle sövgü olarak kullanılır. Yolsuz kadın erkek birleşmelerine aracılık eden, kadın satan ya da karısının yakınını kadınların başka erkeklerle düşüp kalkmalarına göz yuman
Amına koyayım, öyle bir şey miydi bu harbiden?
erkek pezevenk.
Vay babayın. <laughs> Ben böyle bir şey söylemek istemedim ama gayet te- temiz bir hani böyle argo bir kelimedir diye düşünüyordum.
Teşekkür ederim.
Ben de öyle biliyordum bu arada.
Etmeyin, sağ olun sağ olun. Ferit'le konuşacağım. Belki spor falan yaparız yani bir şeyler. Sizi gururlandıracağım.
Beni bir kaldırsana sıkı.
Açayım lan.
Eee şimdi sen nane yemedin.
Neredesin sen Alp?
Sırada baksana be.
A P attı ya, nasıl bekliyor onu bak şimdi. Hop şu olur. Oğlum herkes burada. Selamun aleyküm. A W P sırasına girmişler beyler bunlar. A**ına koyayım ya.
Ferit'e bağış yapanlar olur gibi. Okyanus susamışa benziyor.
Destek lan destek oğlum.
Destek oğlum bu üç beş var mı ya?
Destek kanka.
Ah be abi be. Kemal bu arada sen çok bağırıyorsun ha, komşu götüne.
Oo <laughs> ya oğlum niye şöyle?
Yo birazdan arayacağım, onu istiyorum.
Alo.
Abicim kolay gelsin.
Eyvallah sen.
Abi sen bu çocukla konuşmadın. Hala aynı.
Hangi çocuk?
Bu yanında oturan şeyci, yayıncı, uzun saçlı evlat.
Kardeşim ben ikidir buraya arıyorsun, yine yanlış oldu galiba.
Ha kusura bakma. Ciğer var mı?
Ben ciğerciyim.
<laughs> Neycisin ama? Oğlum?
Kebap var burada bir tek.
E tamam, kebapçıda ciğer olmaz mı göt?
Biz yapmıyoruz birader, manyak mısın?
Sen ciğer yapacaksın.
Ya hocam mercimek vereyim, siktir git benim.
Tamam abi. Tamam abi.
Oğlum ben harbiden bak böyle jrokez gibi tipler olduğu sürece böyle bir düşünüyorum arada bir kafe mafe mi böyle? Yok baba ben dalarım ya, vallahi dalarım ya. Dayak da yerim de dalarım ama yani bir denerim yani. Olmaz var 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 böyle tipler var, harbiden var ya. Olamaz ya.
S**tim. Kaldım böyle kanka ya. Böyle bir şey olabilir mi kanka? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi? Çok yazık ya.
Headshot. Maşallah maşallah deyin chat, nazarlardan saklasın yüce Rabbim.
<laughs> Peki kül tablaları ve kumandalarla verilmek istenen subliminal mesajı ne diyorsun?
Ayıp ya. Ayıp ya.
Oğlum bu niye kırılmıyor?
Vursana kanka, taram.
Tarıyorum.
Taramıyorsun ki.
Oğlum ateş ediyorum ya.
Hayır etmiyorsun. <laughs> Oğlum kafam mı güzel a**ayım? Al al il al. Oğlum ateş etsene Fatih abi.
yirmi beşten on beşe düşüyor, hemen yine yirmi beş oluyor.
Zıplasana lan Doğukan abin için zıplar mısın? İsmail!
Onun. O ne lan?
Nasıl ya?
Jet City geldi. Giriyorum.
Ha alt alt.
Burada.
Gidi sayda
Bir tane daha, iki tane daha, tane daha var. Reis de burada.
Öldü öldü, sakin.
Reis ölmedi bak size diyorum ki burada burada.
Beni reportladılar.
Ya git altı kere bir üç ve bir yapıp öldü amına koyayım.
Bak bak izle. Bak bak izle kanka, bak bak varışı keseceğim.
Ben bunu bir kere yap.
Bak bak varışı keseceğim.
Kardeşim. İnşallah ban yersin ya.
Sırtım ağrıyor. Öf.
Bari gerilirken yapmayaydın. Sen ne yaptın oğlum, editlere çıkacağım. Edit yapmasına da gerek yok. Koyma bu sahneyi alıp koysun ya. Gerilirken yaptım bir daha. Vallahi ben yapmadım arkadaşlar. Soundpad.
Tamam tamam. İnandım ya.
Soundpad.
Oğlum bu ne? Kanka adam bütün köyü almış gelmiş. Öldürüyorlar lan beni. Tuzaklar işe yaramıyor bu tuzaklar. Aa karbon attı tuzak.
Ah be abi be. Ferit abi de gitti be chat.
Aa hoş geldin bebeğim, ne haber? Ya Gugu.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen Nesrin?
Ne, ne oluyor?
Yapmadım Soundpad.
Soundpad devamı senin sesin. İlla ki bir zaman söylemişsin böyle bir şey.
Aa hoş geldin bebeğim, ne haber? Bu filmi izlemiş.
Sen benim görmek için bakmaya gerek bile duymadığım ezberimsin. Bir gülüyorsun, bir gülüyorsun. Sen tamam diyorum. Dünya bitti, kapatın gidelim. Yeter ki diline dolanayım. İstersen bir küfür, istersen bir şarkı olayım. <laughs>